Şimdi arkadaşlar toplum olarak inanılmaz bir kutuplaşmaya doğru gidiyoruz. Sokakta işte yolu geçtin, trafiği geçtin diye çıkartıyor silahını, adamı vuruyor. Şeyi dövüyor, işte herkesin gözü önünde kadını bıçaklıyor falan. Böyle durumlar yaşanıyor. Biz şeyde hayvan haklarıyla uğraştığımız için bu sorunu çok daha fazla yaşıyoruz. Çünkü sürekli işte baktığınız hayvanlarla ilgili şikayet geliyor. Hani şikayetler saldırganlıkla ilgili de değil. Hani öyle olsa saldırgan olanı alacaksınız. İşte burada köpek mama verme, su koyma. Şeyde siz çöpün yanına su koyuyorsunuz. Balkonun üstünden bağırıyor adam. Su koyma oraya diyor. Halbuki hepsi içecek, sadece şey değil, kuşu, böceği hepsi içecek. Artık derelerin önünü kestik yani. Nereden su bulacaklar? Hani toplumda inanılmaz bir vicdansızlık ve saldırganlık oluştu. Ve siz toplumdaki işte ağaca, kuşa, böceğe, hayvana karşı duyarlıysanız ve yaşam hakkının önemli olduğunu biliyorsanız size bu tür şikayetlerle gelindiği zaman bütün şeyiniz, sinir sisteminiz alt üst oluyor. Yani insan sürekli bu tür davranışlarla karşılaştığı zaman sakin olması mümkün değil ki. Yani şey değil, melek de değiliz yani. O yüzden hayvanseverler şöyle bilmem ne falan diyerek haksızlık etmeyelim. Yani bir de biraz empati yapalım. Kendimize aynı şekilde baskı uygulansa, çocuğunu öldüreceğiz, döveceğiz, keseceğiz diye baskı hissetseniz ne yaparsınız? Lütfen empati yapalım. Bizi bu kurtaracak.